Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Hazel bebeğin banyosunu temizleyeceğiz. Her yer çöp olmuş. Her yerde mikrop olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Her yer çok pis. Hemen şu tuvaletteki mikropları bir göndermeye çalışalım bakalım. Hmm, Hazel bebek lavaboya çıkmak istedi. Elini yıkayacak sanırım. Ona bir sabun dökelim. Şıp, şıp. Evet. Aferin Hazel. Ellerini her zaman yıkaman lazım. Yemekten önce, yemekten sonra, gün içinde aklına geldikçe elini yıkaman lazım. Evet, şimdi suyu tekrar kapatalım. Şimdi havluyla elimizi kurulayalım. Aferin Hazel. Aa, burnumuza kötü kokular geliyor arkadaşlar. Çok çirkin kokuyor. Sanırım bu koku klozetin içinden geliyor. Baksanıza. Hazel, hemen orayı temizlememiz lazım. İlacı sıkalım klozetin içine. Aferin. Şimdi bakalım klozette. Ama çok kötü. Midem bulandı arkadaşlar. Çok kötü kokuyor. Hemen klozete bir çare düşünmemiz lazım. Bakalım bu koku nereden geliyormuş. Mikroplara bakın. Çok kötü. Çok pislenmiş arkadaşlar. Hemen Hazel'in annesini çağıralım. Evet, bence de Hazel, hemen anneni çağırmamız lazım. Annesi, lütfen buraya gelir misin? Klozetimiz çok pis diyor annesine. Annesi de ona temizlemesine yardım edeceğini söyledi. Bakalım ne yapacaklar? Aa, ilacı almamızı istiyor. Klozetin içine temizlik ilacı sıkacağız. Evet, bakın mikroplar yavaş yavaş gitti. Şimdi de sifonu çekelim. Bütün mikroplar kayboldu. Hepsi gitti arkadaşlar. Bravo. Bravo Hazel. Aa, klozetin etrafına su taşmış. Sanırım bu vanadan akmış. Buraları hemen süpürmemiz lazım. Bravo Hazel. Suları da hallettin. Aferin. Annesi Hazel'e diyor ki artık banyo yapman gerekiyor Hazel.
Hazel de tamam dedi. Şimdi ona banyo yaptıracağız. Hazel'in annesini yollayalım. Hazel artık banyo yapman gerekiyor. Elini bir daha yıka çünkü klozette mikropları kovduk. Elin pislenmiş olabilir. Aa, kedi geldi. Hazel'e suyu açalım. Aa, kedi Hazel'i korkuttu. Bütün sabun aynaya bulaştı. Hazel'e kedisini bir verelim. Hazel kediye, kedicik benim şu an banyo yapmam gerekiyor. Sen lütfen git ve kendi kendine oyna diyor. Şimdi kediyi yollayalım. Şu aynayı temizleyelim arkadaşlar. Çok kötü oldu. Çek çekle orayı bir temizleyelim bakalım. Hmm. Evet, şimdi daha güzel oldu. Şimdi sıra Hazel'e banyo yaptırmakta. Şofbeni açalım. Hazel'in oyuncağını küvetin içine koyalım. Küveti de bir güzel suyla dolduralım. Evet Hazel, banyo yapacağız. Şofbeni kapatalım. Oyuncağını da Hazel'e verelim. Evet, Hazel banyo yapacağı için çok mutlu. Ona banyo yapmasında yardım edeceğiz. Hazel. Hazel için banyo vakti. Yaşasın! Hazel banyo yapacak. Hazel'in ilk önce bir kıyafetten çık... Aa! Su taşmış arkadaşlar. Hemen suyu kapatalım. Hemen suyu kapatalım. Hazel'in oyuncaklarını küvetin içine koyalım. Şimdi de Hazel'i koymamız gerekiyor. <laughs> Bravo Hazel. Hazel'in bir kıyafetini çıkartalım bakalım. Şu kirlilik sepetine bir koyalım. Kıyafetlerini de çıkardık. Şimdi Hazel'i küvetin içine koyma vakti. Hazel küvetin içine girince bir sürü su taştı. Hazel'e şimdi biraz şampuan dökelim.
Evet, şampuanımızı yerine koyalım. Aa, biraz daha dökmemiz gerekiyormuş. Tamam, biraz daha dökelim. Bir de diğer tarafa. Evet. Hazel yıkanıyor. Köpürtelim şimdi. Bir sürü köpük oldu. Yıkan Hazel, yıkan. Hazel, ne istiyorsun? Aa, birazcık da sabunla yıkanmak istedi. Köpür Hazel, köpür. Şimdi birazcık su tutalım ona. Kendini yıkıyor. Suları duruluyoruz. Evet. Şimdi birazcık daha sabunlayalım. <laughs> Hazel banyo yapmayı çok seviyor arkadaşlar. Hazel çok mutlu, banyo yapmayı çok seviyor. Evet. Şimdi sabunluyoruz onu. Şimdi Hazel birazcık su istedi. Bakalım. Evet. Birazcık daha sabunlanmak istedi. Kollarını, göğsünü, yüzünü, her yerini sabunluyoruz ki tertemiz olsun. Birazcık daha su dökelim. Şimdi birazcık daha sabun. Evet, kollarını yapıyoruz şimdi. Hazel çok uslu arkadaşlar, görüyor musunuz? Çok güzel banyo yapıyor. Evet. Şimdi birazcık da diğerinden dökelim. Suyu köpük köpük olsun. <gasps> Bakın, bir sürü su, su köpüğü oldu. Baloncuk yaptı. Bravo Hazel. Çok tatlısın Hazel'cim. Şimdi artık banyodan çıkma vakti, yoksa üşüyeceksin. Çok oyun oynadın. Şimdi küvetin tıpasını çıkaracağız ve bütün su akacak. Ama bulamıyorum. Küvetin tıpası nerede arkadaşlar? Göremiyorum. Ah, buldum. Evet. Bravo Bravo Hazel. Şimdi Hazel'i çıkartalım. Onu bir kurulamamız gerek. Islak kalmamalı. Son kez bir yıkadık. Bütün su köpüğü aktı üstünden. Şimdi çıkaracağız. Evet, çıkardık. Şimdi kurulamamız lazım. Hemen havluyu alalım. Ki üşümesin. Hemen hemen. Evet. Kuruladık. Şimdi ne yapmamızı istiyor? Evet, bornozunu giydirelim ona. Bir şey istiyor bizden. Ne istiyor bizden arkadaşlar? Aa, tırnaklarını keseceğiz. Evet arkadaşlar, tırnak kesmek çok önemli. Siz de sürekli tırnak, tırnaklarınızı kesin, yoksa pislik olur içi. O yüzden onlara dikkat etmeliyiz. Sürekli temizlik yapmalıyız. Banyomuzu yapmalıyız. Ve kendi temizliğimize dikkat etmeliyiz. Bravo! Bravo Hazel! Tertemiz oldun. Şimdi küvetteki oyuncaklarımızı da toplayalım, yerine koyalım. Aa, su taşırmıştık, onu da temizleyelim. Evet. Bravo. Şimdi Hazel iyice kurulandı. Elbisesini tekrar giydirdik. Bravo Hazel! Bütün her şeyi tamamladın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.